Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Samsung'un A serilerinden olan A23'ün iç sağlamlığını göstermeye çalışacağım. Yeni modeller gibi yekpare tasarıma sahip değiller. Arka kısmında böyle bir plastik çerçeve var. Öncelikle bunu çıkarmamız gerekiyor vidalarını söktükten sonra. Tabii ki bundan daha öncesinde ise arka kapağı sökmemiz gerekiyor. Bunlar da yapışkan ile yapıştırılıyor. Çift taraflı bant türevi yapıştırıcılar ile. Onları ayırdıktan sonra bu şekilde ekran ve ana kasa ortaya çıkıyor. Ana kasa böyle sağlam, kötü bir tasarıma sahip değil. Ancak yeni modellerde biraz daha sağlamlaştığını da söylemek istiyorum. Özellikle A35 serileri falan, A35, A36 bunlar daha sağlam cihazlar. A55 daha da sağlam. Onda metal kasa var. Kenarları görüyorsunuz. Yani çerçeveler plastik ama kasanın şu kısımları oldukça sağlam bir şekilde kalın bir metal ile donatılmış. Daha doğrusu metal ve plastik karışımı ama yine de sağlam olduklarını düşünüyorum. Tabii ki gün geçtikçe Samsung bu tür cihazların da sağlamlığı biraz daha arttırıyor. Daha önceki modeller daha zayıftı ve şu ara filmlerinde çok fazla kopmalar meydana geliyordu. Bu yüzden bu kısımlarını biraz daha kalınlaştırmışlar. Bu cihazlarda speaker arızası ortaya çıkabiliyor. Onları da yenilerde değiştirdiler ama bunlarda var maalesef. Speaker arızasında da burada görmüş olduğunuz speaker'ın değiştirilmesi gerekiyor. Şöyle bir şey. Bunun yenisini takarak problemi giderebiliyoruz. Kameraları falan da sahte değil diğer markalar gibi. Şarj bordu ve anakartı birbirinden ayrı. Ara film ile bağlanmış. Daha doğrusu ara film derken bunların ara filmi şöyle. Bu ekran filmi. Ekranın üzerinden şarj borduna aktarım sağlıyor. Bu bir yönden aradaki aksam sayısını azaltan bir avantaj olduğu gibi bir yönden de dezavantaj. Çünkü eğer ki bu soketlerde bir kırılma meydana gelirse o zaman bizim burayı tamir etmemiz gerekecek. Daha önceki modellerde buradaki filmi söküp değiştirerek problemi giderebiliyorduk. Aradaki hareketli ekipman sayısını azaltmak için olsa gerek böyle bir sisteme dönüş yapmışlar. Çünkü önceden bir burada, bir burada, bir burada, bir burada soket vardı. Bu şekilde soket sayısı azaltılmış. Yani 4'ten 2'ye düşürülmüş. Eskilerin dediği gibi ne kadar teşkilat o kadar müşkülat. Aradaki parça sayısının azalması arızaların da azalması anlamına geliyor tabii ki. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Benzer içerikler için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.